Merhaba arkadaşlar. Şu an minişleri şunu kapatalım. Minişleri miniş gemisinde olduğunu gene yapıyorum. Aynısından bir tane, yani çok benzemiyor ama hatta hiç benzemiyor da diyebilirsiniz. Yani hiç benzemiyorsa üzgünüm. Neyse başlayalım artık. <laughs> Bir şey duymadınız. Her şey çok zor olacak. Yataklar nerede? Yaklaştırıyorum. Biraz bekleyin be. Görmüyor musunuz? Ezgirim. Birisinin yardıma ihtiyacı var. Bu sesi nereden duysam hazırım demektir. Ohoho. Evet. Ne işiniz vardı? Yalnız beyefendi, bu benim işim değil. Ben 136 yaşındayım. O zaman ölmüş olurdunuz. Ama ölmemişim işte. İyi de birazcık yaşlıya bile benzemiş. Her neyse, yardımınız neydi? Yatakları göremiyorum. Görebildiğiniz şekilde tam karşıdalar yani, baksanıza. Ay çok teşekkür ederim. Bir tanesini bak. Deniz manzarası çok güzel benim gibi. Neyse gidelim, bu aptallarla uğraşamayacağım daha. Ben bir flamingoyum. Beni ilk videolardan izlediğiniz gibi izlediyseniz yani orada biraz salakça gözüküyorum ama YouTube biraz nasıl neyse izlediyseniz iyi, oradaki salağım, oradaki tırtıl alanım. Neyse başlayalım. Zaten başlamışızdır kayıta. Şimdi ay <laughs> üzgünüm. Şimdi ne yapabilirim? Ay çok çok sıkıştım ama. Ya yerine diyemiyorum. Premium oda değil midir bu ya? Odaya hani para vermiyorduk. Otelle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Neyse kedi kumu var da neyse artık.
Burası ne kadar göremiyorsunuz. Aa, git aslan. İyi. Burası çok salakça. Neden müşterilerim o kadar salak? Yani hiçbir şey anlamıyorum gerçekten. Neyse ben devam edeyim. Daha sürmeye başlamamışım. Neyse artık yani. Ehe geldim. Havadan geleceğim, göreceğiniz. Lay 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 lay, şurada biraz yürüyelim. Geliyorum. Aha. Aa. Umarım birini öldürmemişimdir. Öldürmüşüm birazcık. Neyse şunu şuraya koyalım. Ya üzgünüm de yeni geldim. Kimsenin bavulu olmayacak mı yani? Sonuçta 3 gün gel kalmıyoruz. Ah, üzgünüm. Merhaba şu... Neyse sen. Sınırsız yemek. Neyse sonra alırım ya. Bu muz yokmuş. Var mı bilmiyorum. Aa yok. Muzsuz yaşayamam. Normalde maymunlar... Benim bir maymunum zaten de. Maymunlar şey yemez miydi? Başka meyveleri çeçikerdiklerdi. Ama yine de muza ihtiyacım var. Son anda uyandım. <laughs> İyi. Günaydın. Oh çok... Ah koktu. Neyse sanki iyi. Neyse artık. Geliyorum. Ay dur bir sene. Ya kavga sesleri yapıyor. Ya bir dur. Ne yapacağız şimdi? Ne biliyorum bir. Ama ben korkuyorum. Baksana buraya, kocaman bir kayıp oluruz hatta burada. Yani bir geminin, kocaman bir gemide kayıp mı olacağız? Daha demin onu söyledin. Neden kardeşiz? Ama öyle bir ona benzeyen bir pek halimiz de yok. Ah!
Ama ne yapayım işte ya, ben de küçüğüm. Ya keşke ikiz olsaydık, üstümü de beğenirdik be. Ya bir git sen de Allah'ım ya, seni sevmiyorum ben. Aynıyı ben de hissediyorum. Neyse artık yani. Ya yürüyorum ya, benim canım şey istedi. En son ne zaman aynaya baktım? 1, 2, 3, 4, 5. Yarım saat olacak neredeyse. Yarım saat olmadı, birkaç saniye oldu. Neyse artık. Aa! Sen de biliyorsun bunu değil mi? Ne yapacağız? Daha demin söyledin. Ya bu çok saçma, ikiniz de kavga ediyorsunuz. Yani burada kavganızı mı izleyelim? Aa bakın gemi kavgası. Bir de gemi kavgası diyorlar. Aha çocuğum. Ama gerçekten bu doğru. Hiçbir kardeşlere bile benzemiyorsunuz. Of neyse artık. Bu yatak benim artık. Ama bana yatak kalmıyor. Baksana en büyüğü de sana geliyor. O zaman ben de burada uyurum. Aa, en büyüğüse. Ne güzel deniz manzarası. Of karanlık da bana geldi. Dadam dadam. Birazdan da konser başlayacak. Daha çok insanlar gelmedi. Yey. Geldim. Kardeşlerim gelin be. Sanki tek başıma geldim buraya. Üf. Daha bunlar konuşamıyor ama neyse artık. Uy benim canım benim. Uy, kulağına seveyim. Rezil ediyorsunuz beni. Ya bana yatak kalmamış. Ya nerede uyuyacağım? Bavul yerine mi uyuyayım? Neyse bavul yerine uyuyayım bari. Dadam dadam bavul yerine uyuyorum. Şunları da... <laughs> Yalnız beni dinlemeyin, tamam mı? Çünkü biraz garip bir şey yapıyorum. Çok da garip değil ama neyse bunu yapıyorum. <laughs> Neyse böyle yatsın bu da. Artık konsere başlamam lazım. Tek başıma. Ağlayacağım çünkü her şeyde tek başımayım. Anam bile yok. Başlıyor. Evet birazdan geliriz. Ya ben geliyorum beni. Evet çok sıkılmıştım zaten. Üzgünüm. Ya ne yapıyorsun? Hayvanımı da unuttum. Zaten ona deterjan yedirdim en son.
Ne yedi? Ben sınırsız yemeğe gidiyorum. Sınırsız yemek var mı? Çünkü en son 56 adet pizza ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 90 adet hamburger yedim. Yok artık o kadar. Sen zayıf gözüküyorsun. Peki zayıf bir tilkiye benziyorum. Zaten öylesin. Benim yüzme öğretmenim vardı. Hemen onunla konuşmalıyım. Geliyorum. Evet, bugün öğreteceğiniz. Bugün size nasıl yüzeceğimizi öğreteceğiz. İyi de amacımız da bu. O zaman sana hediyeyi de vermem. Ne? Hediye mi? Hediyeyi de yani ben yüzme dersine bayılırım. Hatta en sevdiğim hoca da sizsiniz. O ders de öyle. Her şey benim yani yüzme dersi en güzeli dünyanın. Sanata benziyor. Bu yöntem her zaman işe yarar. Din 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 din. Şimdi hediyenizi getiriyorum. Burada bir tane tuvalet borusu diyorum ben de ya. Sosis bir tane deniz türü olan sosis diye işte ona benzer şey olandan var diye düşünün. Geldi. Ne yani? Ödülün bir tuvalet borusu mu? Hayır, bu bir tuvalet borusu değil. Bu bir deniz simidi. İyi de bu yenmez. Ama biraz da canım deniz simidi simit çekti. Şimdi bununla böyle üstüne tutunup yüzüyorsunuz. Ben ne yapayım? Ayrıca bunun bir tane deniz simidi olduğuna benzeyen bir hale bile yok. Ben işte bir tane deniz simidi, ne yapalım artık? Al işte. Aa bak senin yüzünden deniz dersi diyoruz bir de. Yüzme dersi bitti. Şimdi seninle uğraşmak zamanım vardı. Al hepsi senin yüzünden. Daha çoğu öğrenci var. 60 tane öğrenci var. Neyse benim de kurban bayramım zaten 6 ay sonra. Kurban bayramı herkesin. <laughs> Bir kere onunla benim. İngilizce'de Tix gibi.
Aa, diğeri de duramıyor. Arkadaşlar, part 2 bitti. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Ya işte ne yapın bilmiyorum. Yani abone gelmezse ağlarım ya. Şaka şaka, ağlamam ben öyle şeyleri. Neyse, biraz da ağlarım da neyse artık. Umarım 100 abonemi götürmezsiniz. Olunca. Bilmiyorum oldu mu diye. Neyse, bitti. Goodbye. İyi mi?